Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ay durun, sizi sabitleyeceğim. Bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber makarna yapacağız. Ne makarnası diye soracak olursanız, vallahi salçalı makarna diye düşünüyorum. Gece gece salçalı makarna perileri geldi. Kalkın size salçalı makarna yapın. Beni hangi saatinden izliyorsanız. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Valla saat on mu Emoş, on bir mi? Kaç?
on bire geliyor.
Aynen on bire geliyor arkadaşlar. Saat on birde bir video başlattım. Emoş, çamaşırlar çıkmış kızım. Onu çıkar salonumuza götür şunu. Bir tane mayda. Ben de şey diyeyim.
Tamam.
Ne onun ismi, sereyim ben yatarken. Ya da yarın mı sererim?
Yarın güneş olunca
Arkadaşlar odada çamaşır kurumuyor demişsiniz de e, biz odanın sobasını yaktığımız için hani kuruyor. E, benim de nefesim daraldığı için biliyorum boykot ama e, şu açık hava etkisi olan e, bir tane şey almıştım. Yumuşatıcı. O çok güzel kurutuyor. Yani şimdi tavsiye de etmiş gibi olmayayım ama ben e, indirimde diye almıştım onu önceden, bilmiyordum. Sonradan çıktı ortaya. E, buraları karıştırırken. Onu kullandım. Çok güzel kurutuyor arkadaşlar. Buna da süt koyduydum Fatma Deren'i yatarken içsin teyzelere. Bu değil mi Emoş? Bu var mı biraz?
var biraz.
Bak hele şu gofreti
Neyli makarna yapacağım?
şey yapalım. Ne onun ismi?
Sucuk hanım.
Sucuk var mı?
Yok.
Vallahi var evimizde de pek bir kılık gıdık yok arkadaşlar. Alınacak vallahi. Ben şunları sudan geçireyim de sen koy.
Tamam.
Şöyle sudan geçireyim arkadaşlar. İlk başta mutfağımızı güzelce bir temizleyelim. Al kızım. Ondan sonra ilaç şişesi mi geldi?
Ben de telefon çalıyor sandım.
Yo yo ilaç, benim ilacım geldi. Arkadaşlar ben ilaç kullanıyorum ya, benim telefonumda e, hatırlatıcı var. Böyle her gün saat on bir olduğu zaman hatırlatıcı e, öter böyle.
Ayarlamış.
Aynen ayarladım. Aslında ben ayarlamadım. E, bu benim telefonumun kendi özelliğiymiş arkadaşlar. Böyle benim adımımı falan sayıyormuş. Çok güzel bir telefonmuş vallahi. Benim haberim yok. Şimdiye kadar saydığım, attığım adımları sayıyormuş. Motor alalı belli adım atmadığımda bayağı bir yürüyüşüm düşmüş. Motor, motor yokken çok yürüyordum. Her yere yürüyerek gidiyordum. Yine de denk geliyordu. Al kızım şunu da koy. Yani hatırımızı kırmıyorlardı. Yine götürüp getiriyorlardı da yani. Öyle arkadaşlar, motoru aldık, biraz yürümüyor. İyi mi oldu? İyi oldu aslında. Hani gidip gelmeye iyi oldu aslında. Ama işte al kızım şunu da koy. Al, al. Şunu da. Ay burası çok kalabalık oldu şimdi.
Ay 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 ay. Oy Asiyem oy. Ney Mustafa'm ney? Ben de bunu ipi belledim kalan. Ama şunu da al banyomuza at. Ben bunu acı sıkayım, iyi bir bezleri temizleyeyim.
Başka bir şey var mı?
Yok, bir tepsi kaldı. Onu da şimdi yıkarım. Hatta yıkamayayım. Şöyle sıcak su dokuyayım arkadaşlar. Bu Zülfiye'nin tepsisi. Ama Zülfiye'nin mi bu?
Evet.
Tamam. Sen bunu yarın götürürken ya Zülfiye'nin kapısına koy.
Yapalım.
Koyabilir misin?
Aynen korum ya.
E, koyabilir.
Yarın sabah korum.
Ha, boyumu o sana yine bulaşık çıktı.
Niye?
Al.
Ha.
Burayı da temizledim arkadaşlar. Şimdi makarnaya başlayabiliriz. Ay siz neler yaptınız, neler pişirdiniz? Hmm.
Şey şu var.
Oh. Ay çok mu takırdadım kızma. Onu mu yapayım?
Onu yap. Bol salçalı yap ya. Salçalı güzel oluyor.
Tuz ver. Kuğumda su vardı arkadaşlar. Evimiz sıcak mı?
Sıcak su. Ev sıcak ılık.
Tamam. Al şunu doldur kızım, geri götür.
Tamam.
Sobamızda dursun. Şöyle attım arkadaşlar tuzunu. Ağzını da kapatayım. Şu kapakları da kapatayım da buradan benim tava almam lazım. Tavada var mı bilmiyorum. Emoş tava...
Vardı.
Dur bakayım. Öteki tavamız kirli. Aslında ben var ya o ucuzluktan bir tane daha <laughs> alsam. Ee, sahan güzeldi aslında. Alsaydım. Şurada yağımız vardı arkadaşlar. İsraf etmeyin. Ne pişir dedim ama bunda.
Bilmem.
Al bunu da koy makineye.
Tamam.
Şöyle yağsını. Ben çok yağ da atmam aslında da. Makarna güzel oluyor yağlı. Şöyle sosunu yap.
Anca döndü.
Anca döndürür çünkü bir paket atacağım. Biraz da babama bırakalım. Bu da uyanınca neymiş iyidir. Getir. Bir de kaşık getir.
Tamam.
Tamam.
Başka bir şey yok herhalde.
Salam sucuk yok mu bir şeyler?
Salamda yok vallahi ayrı.
Burada ne şey diyor ki? Dur bakayım. Şunlar ne?
Cennet hurması neyim var?
Şunlara bakayım bir. Bu bozuk mu? Yok değil. Şu ekmek. O niye kurumuş? Ağzına açık mı bunun?
Kapalıydı.
Hı. Margarin mi?
Yumuşak.
Şu mu koku? Bunu dışarıya koy.
Tamam.
Arkadaşlar bugün Levgange bana turpla pırasa getirmiş.
Merdiven boyuna koysaydım. Tamam, bu dursun.
Ne bileyim abi.
Marul varmış kız bende.
Hı.
Tamam. Salçayla mı yapayım?
Salça aynı.
Çorba yapayım mı yanına da?
Gerek yok ya.
İşkembe. Ya da tavuk mu yapayım? Üf, evet, o da kuru kuru gitmiyor ama. Dur.
Tamam o zaman onu yapalım.
Bir tane de bulyon atayım arkadaşlar. Kızacaksınız bana ama bulyon da güzel oluyor. Bir de hazır salça vereyim. Al bu salçayı götür, hazır salça, hazır salçayı götür. Sarımsak var mı?
Sarımsak. Hep de orada.
Ha?
Allah şükür. Buldum.
Mardinli güzel yarim, biraz sana hayranım. Na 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 na. Alem sana na na na. Midyatlı güzel yarim. Na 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 na. E, bugün de Mardinli olalım ne olur da. Her gün Almanca oluyorduk. Bugün de Mardinli olalım. <laughs> Şaka bir yana arkadaşlar. Ay şey yapayım mı? Şunu açayım mı? Bizi görebiliyor musunuz?
Görülüyor mu?
Arkadaşlar. Ben de sizden ses alıyorum. Ama şu, bunu bana takmayı ben unutuyorum. Bana hatırlatmayın.
Neyi?
Perdeyi. Ha şimdi güzel durdu. Arkadaşlar bu perdeyi değiştireceğim. Bana o kadar linç geliyor ki. Yani ne yapayım? Orası çıkmış. Benim boyum yetmiyor. Ben oraya sandalye getirmedim.
Niye linçleniyor?
Orası çıkık diye.
Olabilir yani.
Hı. E o sarımsak da ezelim. Domates var mı ben bir bakayım şuraya. Aa, biber varmış Emoş.
Hı hı.
Şu ne ki? Şu. Kıyma mı bu? Sucuk hamuru mu ki? Bilemedim.
Sucuk.
Sucuk hamuru.
Dene mi bilmem ki.
Kız o dene herhalde. Dene mi?
Dene de olabilir.
Midyatlı güzel yarim. Dün şeyi izledim ya, ne yanladı?
Uzak şehir mi?
Uzak şeyi. Aklıma dilime uz takıldı arkadaşlar.
Bugün Leyla vardı da.
Aman.
O da işi bozdu ya.
Bence de katılıyorum. Soydun mu?
Soğudu.
Arkadaşlar ilerleyen saatlerde görüşelim. Arkadaşlar şöyle makarnamın sosu şöyle karıştırayım. Tavamız eski. Kusura bakmayın. Ama şu sarımsağını ezebilir miyim?
Ben çekeyim.
Al al, tutamadım.
Al.
Na, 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 na. Ben sarımsağı seviyorum makarnanın içinde. Güzel oluyor.
Aynen güzel oluyor ya.
Çorba da yapayım mı?
Yapalım artık, çıktı o. <laughs>
Yani çıktı artık. İşkembe mi yapsam ki? Ben arkadaşlar geçen bir işkembe yaptım. Daha şu işkembeye bir doyamadım. Vallahi. Sofranınki güzel oluyor arkadaşlar. Aksaray'da içmek isterseniz sofraya gidebilirsiniz.
Öneri.
Sofra güzel. İçtik. Tavsiye ederim.
Biz mercimek çorbası içelim.
Güzeldi.
<laughs>
Aynen Emoş mercimek içti orada ya Emoş.
Aynen.
Ben de işkembe içtim. Fatma Deren de ben de beraber işkembe içti. Fatma Deren zaten işkembe hastası. O kadar çok seviyor ki arkadaşlar işkembe çorbasını. Çok seviyor çorbayı. Bir de var ya böyle e, normalde çocuklar böyle şeyleri pek sevmiyor arkadaşlar ama Fatma Deren o kadar çok seviyor ki böyle şeyleri. Çünkü biz küçükken mesela annemle hiç öyle şey yapmadık yani.
Her şeye alıştırdık yani.
Ağzına her şeyi verdik aynen, hiç yani öyle şey yapmadık arkadaşlar.
Aynen.
Hani o kötü o iyi. Zaten nimetin de iyisi kötüsü olmaz. Atayım. Arkadaşlar ben hazır çorbayı da pek içmem de gelen giden getiriyor. Ya da ben alıyorum bazen şöyle daraldım mı pişiriyorum. Knorr'unki güzel oluyor. Ee, yaparken alırken de bakmadım arkadaşlar Knorr boykot mu değil mi? Ee, genelde dikkat ediyorum boykot ürünleri ama boykot mu değil mi onu da çok yani bilmiyorum. Hı, kaynadı bu da. Ay çok mu duman ki?
Çabuk kaynadı ama.
Diyorum ya sana sobanın üstündeydi diye. Bismillah. Ben bu makarnayı pek sevmiyorum da. Neyse.
Ben de uzun seviyorum.
Ya şeklini çok seviyorum. Normalde nimete lafım yok arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Ama dediğim gibi şöyle biraz daha pişsin. Ben de çorbayı yapayım arkadaşlar. Ee, bunları yerken görüşelim. Hadi prenses. Bak bakayım Emoş makarna.
Güzel olmuş.
Ne yaptın? En azından S T K değil mi?
Ay arkadaşlar kamera çok mu şey? Uzakta oldum. Durun biraz size.
Çekelim.
Oldu mu? Ha, oldu. Arkadaşlar ben bir çorba pişirdim. Bir de makarna pişirdim. Turşu koydum yanına. Fatma acıktım deyince ondan sonra öyle arkadaşlar, sobayı da yaktık. Film izleye izleye yiyor, içiyor. Gelin hep beraber yiyelim içelim. Ne bileyim böyle birden acıkıverdik.
Kim geldi, babam mı?
Hı. Bu makarna salyangoz makarnası. Bunda kremalı makarna iyi olur aslında. İçine kıyma koyacağına da.
Aynen. Bu kız kim?
Aklıma fikir geldi.
Ne fikir geldi.
Bak kıymayı bunların içine koy.
Hı.
Ondan sonra pişir. Ondan sonra fırına sür bunu. Ondan sonra geri pişir. Geri buzluğa koy. Geri buzluğa koy. Geri pişir. Pişir. Pişir çok tatlı olur öyle.
Kız kim ki?
Tamam deme.
Öyle yap.
Demedim ki kim.
Merve kıza ne olmuş böyle?
Olur da.
Bilmiyorum ki.
Hırsız gibi girecek yani. Silahı da olsun ama öyle kurşun falan getirmesin ha.
Hmm.
Saçma sapan işler açma başımıza. Tek çıkarsın yani. Tufan'ı uyandırsın yeter.
Kendime.
Tam Tufan'a dalacakken ben yetişeceğim zaten.
Merve seninki buydu değil mi?
Bir de yirmilik çıkar diyorum arkadaşlar.
Kaçsın ama yakalanmasın birisi.
Yine ağrımaya başladı.
Gece ikide, tam ikide.
Yeter ablam.
Bir de bir tane. Hadi ni ni ni.
Merve sen bunların içinde ne yaptın?
Güzelce prensesim. Haydi kızım.
Elime bak ya.
Ano.
Ben turşuyu çok seviyorum.
İyi hadi.
Merhaba. Bu ne?
Karnabahar.
Hmm. Karnabahar.
Sobada nasıl yanıyor?
Hmm, sobada nasıl yanıyor? Köpekler havlaşıyor arkadaşlar da niye havlaşıyor ki?
Üst sokaktaki
Görüştüler mi?
Ne bileyim valla.
metrokare gel. Acil durum. Ne oluyor lan?
Merve kocaman köpek atladı mı ki ondan da görüşüyorlar.
Seninle sonra ilgileneceğim.
Ama hav diye ses geldi.
Ne bileyim valla. Ya şu an so benim telefonum mu? Şu benim telefonum mu? YouTube telefonum mu?
O senin telefonun. <laughs>
Ha.
Ben zorlar ya.
Kılıf aynı ya.
Aynen.
Merve birazcık çok uzak. Acı biberden yedim.
Su getireyim mi? Tamam.
Acı biber çok acı.
Üst sokaktaki metrokere gel.
Tarlamızdan kopardım. Ama çok acı.
Çok mu acı? Makarna ye. Heh. Makarna ye. Yemeseydin niye yiyor adam?
Çok mu yandın?
Ben dedim ki.
Emoş ablana da ver, büyük bardağına da ikiniz için.
Gitti.
Değil mi? Emoş ablana da ver, susadıysa.
Köpek öldüreceğim oğlum. Susadım. Ağzımın parça yapılayım mı?
Evet, ağzını çalkalayıp yutabilirsin.
Unuttum arkamı. Arkama çat.
O cin biber acı olur.
Evet. Bir ısırık aldım.
Yapma anneciğim, tamam.
Ay.
Ver bir de ben içeyim.
Birazcık gitti.
Yürü ablana haydi.
Ver bir de ben.
Gibi de çok fışıyor. Aa, geçmedi.
Arkadaşlar bir günde videom böyle oldu. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kusura da bakmayın yani böyle yedik. Canınız istedi. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abonelikler ücretsiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.